Günaydın sevgili izleyenler. 22 Temmuz Salı gününde Güneş TV ekranlarında sizlerin karşınızdayız. Öne çıkan haberler, manşetler sizlere aktaracaklarımız. Öncelikle gazetemiz Güneş'e bakalım. Güneş'in manşetinde Anavatan Türkiye ile omuz omuza ayaktayız açıklaması var. Detaylar için izliyoruz. Evet, 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı dolayısıyla ülkemizi ziyaret eden siyasi heyetleri kabul eden Başbakan Ünal Üstel, bizi yok etmek isteyenlere karşı Anavatan Türkiye'nin desteğiyle bu topraklarda dimdik durmaya devam ediyoruz dedi. Anavatan Türkiye ile omuz omuza ayaktayız öne çıkan manşet. Haberin detayları: Başbakan Ünal Üstel, İYİ Parti Başkan Yardımcısı ve Uluslararası İlişkiler Başkanı Ahmet Kamil Erozan'ı ve Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan Başkanlığındaki heyeti Başbakanlık Şeref Salonu'nda ayrı ayrı kabul etti. Üstel, dünya bize her konuda ambargo uygularken güçlü Türkiye Cumhuriyeti gerek hükümetiyle gerekse siyasi partileriyle bizlere tam destek vermektedir dedi. Bu vesileyle kısa bir süre önce imzalanan ortak deklarasyona destek veren ilk partiye şahsım ve halkım adına teşekkür ederim ifadelerini kullandı Başbakan Ünal Üstel. Üretimi artırmak için kendi kaynaklarımızı kullanıyoruz. Kıbrıs Türk halkının Rum kesimi ve Yunanistan tarafından yıllardır yok edilmek istendiğini belirten Üstel, onlar bizi yok etmek isterken biz Türkiye Cumhuriyeti ile imzaladığımız iktisadi işbirliği protokolleri sayesinde kendi altyapımızı geliştiriyor, projelerimizi birer birer hayata geçiriyoruz. Ülkemizi daha güçlü bir noktaya taşımak için çalışıyoruz dedi Başbakan. Sözlerinin devamında ise 1974 öncesinde baskı ve zulüm altında verilen varoluş mücadelesini hatırlattı. Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kurulmasıyla başlayan süreç 20 Temmuz'la birlikte özgür bir ortam yaratmıştır. Bizi yok etmek isteyenler karşısında bugün dimdik duruyorsak bunun temelinde Anavatan Türkiye'nin gücü ve desteği vardır dedi.
Evet, dün Asgari Ücret Saptama Komisyonu 2024 yılının ikinci asgari ücreti yapılan üçüncü toplantısında oy çokluğuyla belirlendi. Yeni ücret hem işçinin alım gücünü artırmayı hem de ekonomik istikrarı korumayı hedefliyor. Brüt 51.202 Türk Lirası olurken net ise 44.546 Türk Lirası. Saatlik 295.39 Türk Lirası, günlük 2363 küsuratlı, haftalık ise 11.815 Türk Lirası olarak karar verildi, belirlendi. Sürmanşet. Güney Kıbrıs'ı bir devlet olarak kabul etmiyoruz açıklaması Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı kutlamalarına katılmasının ardından yurda dönüşte uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 51. yıl dönümünde harekatın Enosis hayalini suya düşürdüğünü belirtti Erdoğan. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs Türk halkı ve mücahitlerle birlikte akan kanı durdurduğunu da vurguladı. Yarım asırdır bir damla kan dökülmemiştir. Bu huzur ortamı Türkiye'nin kararlı desteğiyle devam edecek dedi. Kıbrıs'ta iki halk ve iki devlet gerçeğini de teyit ettiklerini belirten Erdoğan, KKTC'ye yönelik ekonomik ve altyapı yatırımlarını da hatırlatarak şunları söyledi. Yeni Lefkoşa Devlet Hastanesi, Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu, Yeni Maraş Sağlık Merkezi gibi projelerle Kıbrıs Türk'ünün yanında olmayı sürdüreceğiz. Erdoğan bazı KKTC'li muhalif partilerin ise Güney Kıbrıs Rum yönetimini ziyaret etmesine ilişkin soruya şu yanıtı verdi. Benim güneye böyle bir ziyaret düşüncem yok. Onlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımıyorsa biz de Güney Kıbrıs'ı devlet olarak görmüyoruz, kabul etmiyoruz dedi. Sürmanşet'in bir diğer haberi işçiye nefes, işverene güç. Gardiyanoğlu'ndan dengeli reform mesajı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sadık Gardiyanoğlu katıldığı televizyon programında çalışma hayatına dair önemli açıklamalarda bulundu. Asgari ücret, kayıt dışılık, istihdam ve sosyal sigortalar gibi konularda atılan adımları anlatan Gardiyanoğlu, işverenin nefes alacağı, işçinin ise hakkını alacağı bir sistem kurmak istiyoruz dedi. Bakan Gardiyanoğlu, asgari ücretle ilgili açıklamasında ise Ücret Tespit Komisyonu'nun sosyal devlet sorumluluğu çerçevesinde adımlar attığını söyledi. Üçlü yapının işçi, işveren ve devlet her bir tarafının görüşlerini de önemsediğini vurguladı. Biz bu süreçte ne işverenin batmasını isteriz ne de işçinin ezilmesini, bu anlayışla hareket ediyoruz ifadelerini kullandı Bakan Gardiyanoğlu.
Logoyanın manşete baktığımızda meteoroloji haberi var. Hava sıcaklığı 44 dereceye kadar yükselecek. Eyvah. En yüksek hava sıcaklığı iç kesimlerde 41 ila 44, sahillerde ise 34 ila 37 derece dolayında seyredecek. Bu sabah saatlerinde ise yer yer sisli, hava açık ve az bulutlu olacak. Çarşamba günü de açık ve az bulutlu olması beklenen hava haftanın geri kalanında açık seyredecek. Havanın 27 ila 27-28 Temmuz tarihlerinde ise yine açık ve az bulutlu olması bekleniyor. Evet, ön manşeti sizlere aktardık. Sürmanşet, alt manşet olarak iç sayfalarla devam edelim. İç sayfada, sayfa 2'de Erdoğan Güney Kıbrıs'ı bir devlet olarak görmüyoruz açıklaması var. Benim Güney'e böyle bir ziyaret düşüncem söz konusu değil. Çünkü onlar nasıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bir devlet olarak kabul etmiyorlarsa biz de Güney Kıbrıs'ı bir devlet olarak kabul etmiyoruz dedi. Kıbrıs'ta çözümün anahtarı iki devletli çözümdür. Bundan da taviz yoktur öne çıkan açıklamasındaki başlık. Kıbrıs Türk'ünün müreffeh bir geleceğe doğru attığı adımlarla yanlarında olmayı sürdüreceğiz. Türkiye'nin Kıbrıs'ta iki devletli çözüm vizyonunun da arkasında durduğunu, adada iki ayrı halk ve iki ayrı devlet olduğu gerçeğini teyit ettiklerini anlatan Erdoğan şu değerlendirmelerde bulundu. Bu arada Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin refah içinde yaşaması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz, sürdüreceğiz dedi. İktisadi ve mali işbirliği anlaşmalarıyla KKTC ihtiyaç duyduğu her alanda desteklenmektedir dedi. Bazı tesislerin açılış ve temel atma törenlerini Mayıs ayında hizmete sunulan Cumhuriyet yerleşkesinde yaptık. Bunlardan temelini attığımız yeni Lefkoşa Devlet Hastanesi inşallah adadaki en büyük sağlık yatırımlarından birini teşkil edecek dedi. Açılışını yaptığımız Lefkoşa Kuzey Çevre Yolu Köprülü Kavşağı ve 4,5 kilometrelik kesim sayesinde toplam 21 kilometrelik projenin önemli kısmını da tamamlamış olduk. Bir yıldan kısa sürede biten bu proje Lefkoşa'daki trafik yoğunluğunu azaltmakla kalmayıp Güzelyurt ve Lefke'nin Ercan Uluslararası Havalimanı bağlantısını da hızlandıracak. Bugün hizmet aldığımız Yeni Maraş Sağlık Merkezi 1000 metrekarelik kapalı alanda bölge halkımızın sağlık hizmetlerine de erişimi kolaylaştıracaktır. Bugün de yine tanık olunduğu üzere anavatan ve garantör olarak Kıbrıs Türk'ünün müreffeh bir geleceğe doğru attığı adımlarla yanlarında olmayı sürdüreceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Bunlar Kıbrıs Türk halkının iradesini yansıtmayan marjinal girişimler. Erdoğan açıklamalarının ardından basın mensuplarının da sorularını yanıtladı. KKTC'de kurulu iki siyasi parti Yeni Kıbrıs Partisi ve Birleşik Kıbrıs Partisi'nin yöneticileri Rumların 1958'de Türkleri katlettikleri olayların yıl dönümünde Güney Kıbrıs'ta Rum yönetimi liderini ziyaret ettiler. Birleşmiş Milletler denetiminde nüfus sayımı yapılmasını, Ekim seçimlerine uluslararası gözlemci getirilmesini, Türkiye'nin uluslararası kurumlara şikayet edilmesini istediler. Bu ziyareti nasıl karşıladınız? Rum yönetimi lideri Avrupa Birliği dönem başkanlığında sizi güneye davet edeceğini söylemişti. Böyle bir davet gelirse katılmayı düşünür müsünüz sorusuna ise Erdoğan, benim güneye böyle bir ziyaret düşüncem söz konusu değil. Çünkü onlar nasıl KKTC'yi bir devlet olarak kabul etmiyorlarsa biz de Güney Kıbrıs'ı bir devlet olarak kabul etmiyoruz. Dolayısıyla benim kitabımda onlarla böyle bir görüşmenin yeri yok yanıtı verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Açıklamalarının ardından sayfa 3'te devam edelim. AKEL Genel Sekreteri Stefano, Kıbrıs sorununda çözüm için koşullar uygun değil dedi. AKEL Genel Sekreteri Stefanos Stefano, 20 Temmuz anma etkinliğinde yaptığı konuşmada mevcut şartların müzakereler için elverişli olmadığını savundu. Kıbrıs Rum tarafının her zaman çözüm için hazır olması gerektiğini vurgulayan Stefano, güven yaratıcı önlemlere açık olduklarını ve iki bölgeli, iki toplumlu federasyonda ısrarcı olunması gerektiğini de ifade etti. Dışişleri Bakanı Ertuğruloğlu ise TÜRKPA Genel Sekreteri Mehmet Süreyya Er'i kabul etti. Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu. Ulusal Birlik Partisi Grup Başkan Vekili Ahmet Savaşan ise 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı kutlamaları vesilesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelen Azerbaycan heyetini ağırlamaktan büyük memnuniyet duyduklarını belirtti. Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı ve Başbakan Ünal Üstel'in katılımıyla gerçekleşecek ziyaret programı da açıklandı. 22 Temmuz Salı bugün Geçitköy'de saat 18'de, Hisarköy'de 18.30'da, Çamlıbel'de 19'da, Tepebaşı'nda 19.30'da, Akdeniz'de ise 20.30'da ziyaret gerçekleştirecek Başbakan Ünal Üstel, tüm parti üyeleri de davetlidir.
İtfaiye Müdürlüğü yangın riskine karşı uyardı. Zamanında tedbir almak yangını söndürmekten daha kolay. İtfaiye Müdürlüğü yangın riskine karşı halkı uyararak 31 Ekim'e kadar temizlik ve ısınma maksatlı olsa bile ateş yakmanın yasak olduğunu anımsattı. İtfaiye Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada zamanında tedbir almak yangını söndürmekten daha kolaydır denilerek ateş yakmaya müsait olmayan alanlarda yakılan ateşin kontrolden çıkıp yangına sebep olabileceğinin unutulmaması gerektiğini vurguladı. Ateş yakma ile ilgili yasadaki kurallara uymanız gerekmektedir denilen açıklamada duman ve ateş belirtisi görülmesi halinde 199 itfaiye ihbar hattı, 177 orman yangın ihbar hattı veya 155 polis imdat hattına ulaşılmasını istedi. Lefkoşa Gazi Mağusa yolunda kaza, 56 yaşındaki Özoğul yaşamını yitirdi. Lefkoşa Gazi Mağusa yolunda 17.30'da meydana gelen kazada 56 yaşındaki Ömer Özoğul yaşamını kaybetti. Polisten yapılan açıklamaya göre Ömer Özoğul yönetimindeki NE 165 plakalı araç ile doğu istikametine doğru seyrettiği sırada Korkuteli Kavşağı yakınlarında yolun sola doğru virajlanan kısmına gelindiğinde direksiyon hakimiyetini kaybederek orta refüje çarptı. Kaza sonucu ağır yaralanan motosiklet sürücüsü Yasmin İzanoğlu kaldırıldığı hastanede müdahalesinin ardından sevk edildi. Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi'nde yoğun bakım servisinde müşahede altına alındı. 56 yaşındaki Özoğlu ise yaşamını maalesef yitirdi. Evet, renkli sayfamız sayfa 8 ve 9. Sabriye Özen'in bir paylaşım var. Ulusal Birlik Partisi Güzelyurt ilçesi her zaman birdir. Veli Nergiz'in paylaşımı yeni Lefkoşa Devlet Hastanesi temel atma töreni. Fatoş Nay'ın paylaşımı ise Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan biz üç lider aynı kararlılıkta yola devam edeceğiz mesajı vermiştir. Paylaşımı var. Son sayfaya bakalım. Güneş Spor Mehmet Ali Toker Stadyumu ilaçlandı. Mehmet Ali Toker Stadyumu'nun ilaçlanması yapıldı.
En az 10 gün süreyle sahaya girilmesi ise ilaçtan ötürü sakıncalı. Bu sebepten 10 gün boyunca sahaya giriş yapılmaması gerektiğini vurguluyoruz açıklaması yapıldı. Voleybol Federasyonu'ndan Cahitoğlu'na nezaket ziyareti. KKTC Voleybol Federasyonu KKTC Başbakanlık Müsteşarı Hüseyin Cahitoğlu'na dün sabah nezaket ziyaretinde bulundu. Nezaket ziyareti esnasında Başkan Enver Kaya, As Başkan Burhan Atakan, Yönetim Kurulu üyesi Devrim Ali Baba da hazır bulundu. Başkan Kaya özellikle son dönemlerde voleybolun yoğun faaliyet programlarının uygulanması esnasında yurt dışı temas ulaşımı, tesis tadilatı ve diğer sorunların giderilmesi yönünde Başbakanlık Müsteşarı Hüseyin Cahitoğlu'na ülke voleyboluna karşı göstermiş olduğu ilgi ve alakadan dolayı memnuniyet ve teşekkürlerini iletti. Madalya canavarı Ersoy Özgüvenel. Son dönemlerde yüzme sporundaki istikrarlı başarısıyla ön plana çıkmaya başlayan başarılı yüzme sporcusu Ersoy Özgüvenel, 2024-25 sezonunun son yarışında da gösterdiği üstün performansla dikkat çekti. Söz konusu yarışı da 4 madalya ile tamamlayan ve sezonu toplamda 17 madalya ile tamamlayan Ersoy'un kendisine destek veren antrenörlerine teşekkür etti. Son olarak da Esentepe Plaj Handbol Turnuvası tamamlandı. Çatalköy Esentepe Belediyesi ve KKTC Handbol Federasyonu işbirliğiyle Esentepe Halk Plajı'nda düzenlenen Esentepe Plaj Handbol Turnuvası tamamlandı. Gazetemiz Güneş'in ardından Kıbrıs Gazetesi ile devam edelim. Kıbrıs Gazetesi'nin manşetinde ülkenin kanayan yarası durumundaki ölümlü trafik kazalarına dün iki yeni kaza daha eklendi. Her iki sürücü de direksiyon hakimiyetini kaybettiği araçlarında yaşama veda etti. 24 saatte iki can. Çatalköy Esentepe Belediye Başkanı Ceyhun Kurok sürekli ölümlü kazalarla gündeme gelen Çatalköy Değirmenlik yani dağ yolunun daha güvenli olması için kararlı olduklarını açıkladı. 2011'den beri tek bir çivi çakılmadı dedi. Ölüm yolunun daha güvenli olması için hükümet bir yandan ihale çalışmaları yürütürken öte yandan da Çatalköy Esentepe Belediye Başkanı Kurok'un önderliğinde oluşturulan Dağ Yolu İnisiyatifi de yol güvenliği için çalışıyor. İnisiyatif 250 bin dolarlık araçların ağırlığını ölçecek VIMP sistemi kurulmasının önerisini sundu.
Sürmanşet ise Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretinin ardından Türkiye dönüşte uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladığı haberi manşete taşımış. Sürmanşete Güney Kıbrıs'ı devlet olarak kabul etmiyoruz öne çıkan başlığıyla. Logo yanı manşette ise KKTC Yüksek Mahkemesi Türk Dünyası Anayasa Yargısı Konferansı Türkay 1. Kongresi'ne katıldı. Türkay'a gözlemci üye olduk. Evet, Kıbrıs Gazetesi'ni de aktardık size. Ardından Milliyet Gazetesi'yle devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan İsrail'e sert çıktı, ateşle oynuyor. İsrail'in sürekli tüm bölgeyi ateşe atma gibi bir gayret içinde olduğunu söyleyen Erdoğan, gözü dönmüş bir canavar gibi her yana saldırıyor. İnşallah bu hırsının kurbanı olacaktır dedi. Suriye Cumhurbaşkanı Şara orada dik bir duruş sergilemiştir. İsrail sürekli tüm bölgeyi ateşe atma gibi bir gayret içerisinde. Suriye'nin duruşuyla süreç ihtiyatlı bir şekilde devam ettirildi. Suriye halkı geçmişte yaşadıkları acılardan ders çıkartıp bu oyunlara gelmeyi kesinlikle düşünmüyor. Dürzilerin üç kolundan biri İsrail ile hareket ediyor. Bunlar bozgunculuktan vazgeçmiyor açıklaması yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Mecliste yoğun trafik. MİT Başkanı İbrahim Kalın terörsüz Türkiye çalışmaları kapsamında değerlendirmelerde bulunmak üzere dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde MHP lideri Bahçeli'yi, AK Parti Grup Başkanı Güler'i ve DEM Parti Eş Genel Başkanı Bakırhan'ı ziyaret etti. Kalın CHP lideri Özel ile Perşembe günü görüşecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş da komisyon kurulması çabaları için Bahçeli ile bir araya geldi. Alevi de bizim, Kürt de bizim. MHP lideri Bahçeli terörsüz Türkiye'nin adım adım ilerlediği bir dönemde iki Cumhurbaşkanı yardımcısından birisinin Alevi, diğeri ise Kürt olabileceği değerlendirilmiştir dedi ve ekledi. Alevi de bizim, Kürt de bizim, herkes hukuk karşısında eşittir.
Yunanistan'dan biri Ege'de, diğeri İyon Denizi'nde olmak üzere iki deniz parkı ilan etti. Dışişlerinde yapılan açıklamada Evet, Milliyet Spor'da Fenerbahçe'ye tanıdık rakip. Sarı Lacivertler UEFA Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda teknik direktörlüğünü 2015-2018 yılları arasında Fenerbahçe forması giyen Robin van Persie'nin yaptığı Feyenoord ile eşleşti. Eşleşmede ilk maç 5 ya da 6 Ağustos'ta Hollanda'da, rövanş ise 12 Ağustos'ta Ülker Stadı'nda oynanacak. Bir diğer spor haberi, Osimhen'e kral karşılama. Süper Lig'de son sezonun gol kralı Victor Osimhen için muhteşem bir karşılama töreni hazırlanacak. Osimhen için Rams Park'ta unutulmayacak bir imza töreninin yapılacağı belirtildi. Dünya ünlü yıldızın imza töreninde stadın dolmasının beklendiği öğrenildi. Dev sahneyle damga vuracak Jennifer Lopez 5 Ağustos akşamı unutulmaz bir şova imza atacağı İstanbul'da Up All Night turnesinin en büyük sahnesine çıkacak. J.Lo'nun şehrin yedi tepesinden ilham alınan sahne için özel olarak çalıştığı ortaya çıktı. Her şeyle Türkiye'de üretilen ve 70 tır dolusu ekipmandan oluşan 72 metre uzunluğundaki İstanbul Festivali sahnesi 800 adet ışıkla göz kamaştıracak. Ayda oksijen üretildi. Çin'de bilim insanları ay toprağındaki suyu oksijen ve metana dönüştürdü. Hong Kong Çin Üniversitesi'nden kimyager Lu Wang ve ekibi Ay'daki regolit adı verilen toprağı güneş ışığıyla ısıttı. İçindeki suyu açığa çıkardı ve su karbondioksitle tepkimeye sokularak oksijen ve metan üretilebildi. Evet, bugünlük gazete manşetlerini sizlere aktardık. Yarın yine aynı saatte gazete manşetlerinde görüşmek üzere.